Buyurun.
Merhaba kara kızım.
Merhaba, öpeyim.
Ay canım ya, aslan damat. Dağlan evde mi?
Evde evde sizi bekliyor, buyurun.
E, hadi girelim o zaman.
Buyurun.
Merhaba, merhaba.
Nasılsın?
İyiyim, sağ olun.
Merhaba bayana, ne haber? Ay bismillah. Ay gerçekten büyücüymüş bu kadın.
Ay korkarım kaplumbağaya çevirir bizi bu.
Ay çevirir mi çevirir vallahi.
Vudu büyücüsü bu kadın anne. Bundan her şeyi beklenir.
Karibuni. Karibuni.
Peki küfür mü eder ne der bu kara kızım?
Yok Safiye Ana, ne küfürü, şey diyor, gelin yanıma gelin diyor.
Ay yürüyün, yürüyün kızarsa kaplumbağaya çevirir vallahi.
Safiye ayrılma yanımdan Safiye.
Wewe una matatizo, kuna mtu ambaye anakusumbua.
Şey diyor halam, sizin bir sıkıntınız varmış diyor. Birinden şikayetçi misiniz diyor. Kimden şikayetçisiniz?
Ay çok büyük büyücüymüş bu. Ay bir dakikada anladı Sinan'dan şikayetçi olduğumu.
Ama ben size demiştim Şaziment abla. Çok büyük bir büyücü gerçekten.
Oğlum söylesene şu Sinan'a bir büyü yapsın, kızım Gülbin'den boşansın ya.
Ya anne inanmıyorum sana ya. Yani iyi ki gelmişim ha. Gözümün içine baka baka yuvamı bozuyorsun ya. Ya o bayana şu halana söylesene. Annem böyle kurbağaya falan çevirsin.
E, tamam, karar verin, hangisine söyleyeyim şimdi?
Benimkini benimkini.
Damat sen bırak onu bunu da e, biz Osman'a hani bir büyü yaptıralım derim. Hani Osman seni istemez ya, hani Dile'ye vermez ya. Osman'a bir büyü yapalım ki Osman seni sevsin, Dile'ye de sana versin.
Anneciğim sen süpersin ya, canım benim ya.
<laughs> Hemen söylüyorum Safiye Ana. E, anasema tumfanyie mzee Osmani e, kwa sababu anipende, kwa sababu hanipendi. <laughs>
Sawa tutafanya.
E, hemen yapacağız diyor.
Mkia wa mbuzi.
E, zürafa kuyruğu.
Kucha za punda.
Zebra toyna.
Masikio ya simba.
Aslan kulaklar.
Ngozi ya nyoka.
E, yılan derisi. Bir de kaplumbağa kabuğu da içindeymiş.
Nitilieni Osmani kiweni chakula. Atakubali o bayana awe mtoto wake.
E, diyor ki bunu Osman Baba yemeğine koyacaksınız. Osman Baba bundan sonra beni sevecek ve bizim evlenmemize izin verecek.
<laughs> Tabii Osman abi bunları yedikten sonra sağ kalırsa.
O bayanacığım, halana söyler misin? E, benim bir oğlum var. Üniversite sınavlarına girecek. Yani onlar onun için de bir şeyler yapabilir mi acaba?
Hemen söylüyorum.
Şükran ablacığım, Okan'ın hangi bölüme girmek istediğini de söyle. Yani çocuk eşit ağırlık mı istiyor, sayısal mı istiyor, ondan sonra sözel mi istiyor? Yani ona göre girecek sınava ama değil mi? Kadın da ona göre büyü yapacak.
Gülbincim Allah aşkına dalga geçme ya. Ben ilk defa yapıyorum böyle bir şey. Hani belki hani bir yardımı olur. Okan üniversite sınavını kazanır. Kızıma hayırlı bir kısmet çıkar ha bayana.
Tamam, ondan söylerim. Sasa eh, anasema yuko na mtoto mdogo ambaye yuko shuleni
Bu Jumoke'nin verdiği şeyleri Osman'a yedirirsem gerçekten Dilek sevdiğine kavuşur mu ki hanımlar?
Kesin kavuşur Safiş'cim, hiç şüphen olmasın.
Ha, te sen dersin ki yani ben bunları Osman'a yedirince Osman kara kızanı sevecek.
Yok Safiş'cim bak o öyle değil. Şimdi sen bunları Osman abiye yedirince Osman abi Hakk'ın rahmetine kavuşacak. Dilek'le o bayana evlenecekler. Böylece sevenler kavuşmuş olacak. <laughs>
Sen niye öyle dersin be şomazı? Sen benim kocamı öldürmek mi istersin? Ne istersin kocamdan?
Ya Safiş'cim ben öldürmek istemiyorum ama bunları yiyince Osman abi zaten ölecek ya.
Hadi yürü yürü. <laughs> Ne zor şeymiş be.
Haydi bre Safiye. Kuru ekmek yemekten canım çıktı be. Getir şu yemeği artık be.
Yeter, yeter.
Allah Allah. Hadi derim be.
Osman'ım çorban hazır yedim. Afiyet bal şeker olsun.
Afiyet olsun babacığım.
Ee, siz yemez misiniz?
Ee, biz seni beklerken yedik Osman'ım.
Ha öyle mi? Ha, ha.
Şimdi akşamleyin sen bütün bu sevdiğin hayvanların tadına bakacaksın, haberin olsun.
Yemem be öyle yemekler ben. Aa! Görür müsün be? Şimdi aklıma geldi. Bir müşteriyi havaalanına yetiştirecektim ben. Hemen giderim.
Aa, hayatta olmaz babacığım. Seni yemek yemeden hiçbir yere bırakmayız.
Ee, olur mu be? Ben yetişmem lazım yani.
Aa Osman'ım yemek yemeden şuradan şuraya gidemezsin. Vallahi bir şey olur sana.
Ee, o zaman siz bunu şey yapın. Sefer tasına koyun. Ben onların hepsini yer yutar yalarım tasında. Ha?
Aa, ben hemen koyuyorum, hemen.
Osman'ım bak bana söz ver, bu çorbayı sonuna kadar yiyip bitireceksin, tamam mı?
Tamam tamam hadi bakalım.
Hadi.
Ben giderim.
Heh, hadi hayırlı işler.
Ben giderim.
Heh, iyi olmuş mu haber ver.
Bre Safiye, bu hayvan cesedini bana yedireceksin öyle mi? Leş gibi kokar. Ben de sana sorarım.
Anne, babam arıyor. Sor bakalım yemeğini yemiş mi sor.
Osman'ım, yedim, pelvanım, yedin mi çorbanı?
Yedim Safiye, yedim. Hem de öyle yedim ki bayıla bayıla yedim.
Yemiş, son lokmasına kadar yedim diyor.
Ay süper.
Sefer tasını da aynen küpek gibi böyle yaladım. Safiye, yemeği yedikten sonra içime bir huzur, kafama bir aydınlık geldi. Ne düşündüm bilir misin? Bizim bu Dilek'in aşık olduğu o kara kızan var ya, çok akıllı, iyi, güzel bir delikanlıdır be.
Osman'ım, e, ben yanlış mı duydum? Yoksa sen kara kızan için akıllı, iyi, güzel çocuk mu dersin?
Allah! Büyü etkisini gösterdi mi anne?
Yok yok, yanlış duymadın Safiye. Bilir misin? Ben o çocuğa çok haksızlık yaptım be, çok haksızlık yaptım ya.
Ha, kızım, vallahi büyülenmiş bu baban, o bayana çok haksızlık ettim der.
İnanamıyorum ya.
Safiye, ben ne derim bilir misin? Biz bizim Dilek'i bu kara kızana verelim mi? Sevenleri kavuşturmak sevaptır ha?
Dilek der ki kara kızana verelim mi?
Anne verelim de verelim de ne olur.
Ee, Osman'ım, e, tabii sen e, Dilek'in babası olaraktan buna karar vermek sana düşer. Ben sadece sana fikir ortaklığı yapabilirim. E, sen bir şey düşünüyorsan doğru düşünüyorsundur.
Aferin be Safiye. Hemen şimdi süle Dilek'e arasın kara kızanı. O da bir büyü ile birlikte bize bu gece gelsin, istesin kızı biz de verelim.
Ne? Te bu gece mi gelsinler? E, günler turbaya mı girdi be Osman'ım? Yarın gelsinler.
Ya saçmalama ya. Yarına kadar büyünün etkisi geçebilir.
Ben bu mübarek kızana çok fenalık ettim be Safiye. Bu kızı ona bu gece vermezsem gözlerime bile uyku girmeyecek ha. Tamam mı?
Ee, peki Osman'ım, ben söylerim Dilek'e. E, kara kızanı arar, bu gece istemeye gelirler babası. Sen de erkenden eve gel. Ara kız, ara çabuk.
Ben size soracağım size. <laughs> Bana leş yedirmek ne demekmiş göstereyim.
Aa, buyurun.
Habari za jioni.
Hoş geldiniz, tanıştığıma memnun oldum.
Aslanım benim, kara kızanım benim. Seni ne kadar severim bilemezsin. Geç bakan böyle ha.
Ee, baba öldürecek misin çocuğu ya?
Ha, severim, çok severim.
Gel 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 gel.
Osman ayı yavrusunu sever.
Gel gel yamacıma gel. Ha?
Yok Osman babacığım, ben iyiyim burada. Uzak durayım senden.
Siz Dilek'le evlendikten sonra seninle ne kara kucak güreşler yapacağız ha kara kızan. <laughs>
Mwambie basi kuhusu mtoto wake.
Aha. Twaomba mumruhusu Dilek aoane nao bayana.
Ne dedi ne dedi?
Şey diyor Osman babacığım, e, yüksek müsaadenizle e, Dilek benim için istiyor efendim.
Ha güzel. Madem ki bana zürafa kuyruğu, zebra toynağı yedirdiniz, ben de size kızı vereceğim. Şimdi de size düğün hediyemi takdim edeceğim.
Düğün hediyesi mi?
Evet, düğün hediyesi. Balta! Evet, balta. Sizi doğramak için. Gel buraya. Gel buraya ben sana. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya derim sana.